Anne! Ben geldim. Çekil önümden anne. Kerem. Bu sesi bu çık. Lütfen oğlum polise gitme. Önümden çekil anne. Kerem lütfen yapma bunu. Of. Aman yavrum geldin mi senin sesin de çıkmıyor. Kurban olurum kırk bir kere maşallah anasının gülü. Aa. aa. Asıl sizin güzelliğinize ne demeli? Şehriban Hanım, ne süs böyle? Allah. Güzel ya, kim kaybetmiş ben bulacağım bu yaştan sonra. <laughs> Ama Derya öyle mi? Anne bu nasıl bir konu geçişi böyle ya? Nereden geldik şimdi Derya'ya? Kime geleceğiz Ceyhun? Başka biri mi var? <laughs> of anne ya. İşim gücüm ben ha. Neyse ben kalkıyorum üstümde işim çıkılıyor. Hadi hazırlan geç kalacağız. Bu da Peyami amcan. Hı? Peyami amcan. Aa! Anne bu kim? Peyami amcan. Anne Peyami kim? Ege ve Akdeniz sahillerindeki marinalarda demirli yüzlerce tekne ya çalınmış ya da kaçırılmış. Faiz belli. İnsan kaçakçıları. İnsan kaçakçılarının taktiği çalamadıkları tekneyi bir şekilde hileyle kiralama yöntemi. İnsan kaçakçıları. Cemile bak, Seher-i nerede geliyor yemeğe? Her... Gerçi onun niye geldiği de belli. Oğluna kız bakacak. Ama olsun yani. Hayır, sonuçta sen niye gelmiyorsun? He? Of! Oh. <laughs> <laughs> Kıyas. Kıyas ettin. Kıyas ettin. Ay hey baba ya. hazırlanmadın mı daha ya? Baba saçımı yapıyorum. Kıyafetleri yiyeceğim, hazırlanacağım işte. Ne ya? Anne ya. Bak bugün de olayım. Hadi sen de gel ya. Olmaz evladım. Gelemem. Gelemem. Hiç gelemem. Niye gelmiyorsun? Niye çıkamıyorsun evden ya Cemile? Ne zaman çıkacaksın evden? Üstüme gelme. Hastayım ben. Böyle dışarı çıkınca kalabalık üstüme üstüme geliyor. Doktor söyledi agorofobim var benim. Ay sen o bilmediğin fobilere nasıl kapılıyorsun hiç anlamıyorum. Böyle dört duvar arasında iyice kafayı yedin sen ha. Hapse gir de içeride otur bari. Evimiz zaten fetipine çevirdin ya. Kıyas ettin. Evladım iyi ki doğdun çocuğum. <laughs> <laughs> kusuruma bakma. <laughs> tamam anne sağ ol. <laughs> kamuoyunda Ponzi Saadet Zinciri olarak bilinen dava sonucunda 73 kişiyi dolandırmak suçundan beraat eden Ponzi'ciler yarın tahliye ediliyor. Davanın bir numaralı sanığı Şadan Helvacıgil mahkeme çıkışında sinirli tavırlarıyla dikkat çekti. Arkadaşlar bunların hepsi iftira. Biz namusumuzda çalışıyoruz. Kimsenin parası bizde kalmadı. Vergimizi ödüyoruz adalet yerini bulacak. Şeriban Hanım, Hı. Peygamber amca nasıl? Hala kabul etmiyor mu akraba olduklarını? Cık, vallahi yalancı bunlar sahtekar sahtekar deyip bağırıp duruyor. Biz gazanferle buralarda top oynardık. <laughs> Ama o zaman bu ev yoktu burada. Peyami amca bak şimdi seni görünce nasıl sevinecekler? Yeğenini hem eskiyi de yad edersin şimdi ha amcam? Benim yeğenim filan yok, sahtekar onların hepsi sahtekar. Ah Kandemir bey artık yüzlerine söylersiniz efendim sahtekar mı değiller mi? İyi akşamlar Ceyhuncuğum. İyi akşamlar beyefendi kim dediniz mi? K Kandemir bey sizin baba tarafından akrabanız Peyami amca. Adam biraz şey olmuş galiba. Sürpriz yapacaktık. Size bozuldu. Yaşayan tek akrabanız Kandemir Bey. Son nevizadelerden. Hmm. E amca tabii canım sizde yani. Ne amcası be? Ben senin nereden amcan oluyorum? Sahtekar. Bir kere Gazanfer'in hiçbir şekilde oğlu yok. Kandemir oh. Nevizade, Gaz Gazanfer Nevizade'nin oğlu değil mi? Yalancı bundan. Yalancı, hepsi yalancı. Ay adam çok inanarak söylüyor. Acaba Gazanfer Nevizade'nin gerçekten oğlu yok muydu Kandemir Bey? Aşk olsun Şehri bana <laughs> ya. Aşk Gazamper. olsun. Gazanfer, Gazanfer. Gel, gel seninle çelik çomak oynayalım, olmaz mı? <laughs> Hadi seninle Kanlıca'ya gidelim, orada yoğurt yiyelim, olmaz mı? Ha? Bey amcam, amcam. Sen yeni... karışma halacığım. Anne gitti adam. Sen niye yüz yaşında insanları getiriyorsun anne Allah Allah. Ah be amca amca ah. Anne sen aklı gidik adamları akraba diye niye insanların başına bela ediyorsun ya? Anne ne bileyim çocuklar işte adamı işte parka mı götürüp ay öpüyor bir de. Kandemir Bey amcanıza ne oldu? Yaşlılık muhtar kolay mı? Bizim canımız ama durum bu işte. Muhtar Bey. Siz Peyami amca evine bırakabilir misiniz ya zahmet olmazsa? Tabii Ceyhuncuğum tabii. Peyami amca gel hadi. Hayır. G gelmem Gazanfer de gelsin. Gazanfer. Hadi Peyami amca. Gaz Gazanfer. Belki sonra. Gazanfer. Ceza oldu. Hadi. Kandemir abi kusura bakmayın. Ne kusuru be Ceyhun? Ne kusuru be? Ya bu kaçıncı ya? İnsan içine çıkamaz olduk ya. Neyse hadi buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Ay, Kandemir Bey kusuruma bakmayın. Vallahi sürpriz yapayım. Hadi <laughs> Tövbe estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı okkobaz evine döndük. ha. Yeter, boş ver. Oğlum dinle beni. Bak bu çocuğun... ...böyle hiç evde kutlanan doğum günü olmamış. Anlatabiliyor muyum? Yani yazık. Üzüldü, acıdım. Hmm. Vallahi beni de ağlatacaksın ha. Sen meşhur olursan kesin böyle... ...Afrika'dan çikolata tadında bir tane evlat edinirsin. Sana ne be? Edinirim, edinmem. Allah Allah. <laughs> Aa, geldiler. Şişt, ağzımızdan çıkana falan dikkat et. Patlamayalım. Efendim, buyurun, buyurun. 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 <laughs> Çocuklar, misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz. Vallahi Kandemir Bey, peyami amcanın kusuruna bakmayın. Adam niye öyle oldu birdenbire anlamadım vallahi. Ne kusuru Şeriban Hanım? Ben bir ara uğrar, hallederim onu. Efendim? Ha. Hayırlı akşamlar. Hayır öp bakayım Kandemir amcanın elini. Öp. Sağ ol evladım. E, e. Aa, niye zahmet ettiniz ya? Kızım ev baklavası kendi ellerimle açtım. Derya'cığım sen, Derya. Sen zahmet etme, ben taşırım. Kızım sen de o zaman salatayı al. Hadi buyurun efendim, buyurun. Buyurun. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük